Evet. Burada da bir Çar Balakan döneminde, yani daha doğrusu eski yazının Ruslar girmeden önceki dönemde kullanılan Arapça, Arap alfabesiyle yazılmış, o yıllarda ölmüş bir kişinin mezar taşı ve o günkü mezar teknolojisiyle yapılmış bir mezara. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. İşte tarihler burada gizli. Şimdi bunu Arapça, eski Türkçe okuyan bir arkadaşımı okutturmak için özellikle böyle çekiyorum. Şöyle de sabitleyeyim, bir de resmini çekeyim. Evet. Resmini de çektik. Bunlar daha sonraki yıllarda, 1900'lü yıllar, onlar eskiler. Ama mezarlık gerçekten bizim köyün mezarlığının ilk hali. Eski mezarlığımızın ilk hali gibi diyelim. Öyle. Ama şu ağaçlar herhalde 100 yıldan eskidir. İnsanların doğaya, yeşile saygısı, doğaya, yeşile saygısını gösterir.
Annem de 26'lıydı. Annem de 2004'te öldü. Hemen hemen annemle yaşıtmış yani.
Allah yapar. Arkasına Allah.
Ha. Bak bu 1926'da. Ama erken ölmüş rahmetli.
Ekrem Bey, bu anneniz,
Annemin. Annemdi.
O da onun bacısı.
O da onun bacısıdır.
He, Allah rahmet eylesin.
mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol.
Eminim de gösterir.
Gider gider gider.
Gece ben diyorum ben Ege Bayta qəbrini neresi olacak? Evet, gece ben paylaşıyorum.
Bu Ali amcamın
Ben ne olacak?
Gel buradan.
hanımı diyeceğim şeyde.
He.
He, şey derken öyle oluyor değil mi? Ha,
He.
Ha, hanımı.
ha.
Abi şimdi bir de sonuçta bir
Ali amcamın hanımı. Bu da baldızı diyeceksin yani. Anladın mı?
Ha, o da baldız.
Evet.
He, baldız. Biz orada yani orada öyle derler.
Bizde de baldız.
He. Yani şey derken öyle şey.
Benim dememe gerek kalmadı. Sen dedin kardeş, kaydettim zaten.
Ha tamam.
<laughs> Tamam. Şunlar da eski mezarlar.
Büyüğümüz, atamız bir alemimiz kalmış.
Evet.
Memlekette de Yalçın abim kaldı yani bizde. Bizim Ali
Ekrem, şu dikkatimi çekti de bu şey ne? Yani
Ziyaret.
bu mu ziyaret? Yani ziyaret mi oluyor buraya gidip?
he.
Ha.
Bu yani ulu
Dilekte bulunuyor.
Ha, dilekler ha.
kişi yani orada yatan ulu kişi mi o diyorlar?
Bir ha, o Arap.
He.
Arap.
Hayır, şeyden gelen, evet şey.
Ha.
Yani o zamanki işte İslamiyet'i getirirken gelen şey.
O zamanki. Bəli, bəli, bəli. Burada böyük qardaşdı. Kiçik qardaşı yuxarıdadır. Orada böyük ziyarətgahdır.
He. Bunun ismi nedir? Bunun yani bilmiyorsun.
Vallahi ismini bilmirəm. O yazıları bəlkə
Ha, Arapçada yazıyor. Dur bunu okutturacak birini bulursak o zaman şey yapalım. Allah rahmet eylesin.
mezarın üstünde dayan.
Ha, mezar mı?
Evet. Eskiden kalma inançlar. Evet. Evet. Yani şey dönemi mezarlar. Evet, burada köyün yeni mezarlığı.
Kalmadı. Burada okuydular, sonra gedirlər ziyarətgah.
Tamam, ha, bizim orada da onu yapıyorlar. Ha, tamam. Doğrudur.
Səhər-səhər gəlir millət yığılır.
Molda molda oxuyur.
Herkes mezarının başına geçer ondan sonra.
Hər kəs məzarını hərənir, gedirlər yuxarı ziyarətgahə.
Tamam. Ha, anladım.
Bu bayram gününün şeyini bizdeki gibi değil mi?
Ha, bizdeki gibi.
Aynı özellikler anlatıyor, evet.
Ha.
Yalnız şu mekanın ne olduğunu Ekrem kardeşinden önleyek de. Şöyle bir mekan var arkadaşlar. Burayı Ekrem Bey'den öğreneceğiz. Bura insanların oturması için yapılmış bir yağmurdan korunmak üzere bir yer. Ekrem Bey, burayı ne amaçla kullanıyoruz?
Burada gəlirlər, hərə öz məzarına hərənir, oturub burada Quran oxuyurlar.
He. He, Kur'an okurken falan yağmur yağarsa şey yaparsa sıcakta kalmasın diye sürekli gelip şey yaptıkları yer.
Hə, yağmurda hə, hə. Sonra buradan çıxıb ziyarətgaha gedirlər.
Ha, ziyaret.
He,
Ondan sonra herkes mezarının başına.
bayramda yani buraya geliniyor, oturuluyor.
Bayramda bura gəlir, buradan sonra gedir.
Evet, evet. Mutlaka ondan sonra evli gezmesi başlar diyorsunuz.
İbrahim şu şeyi de çekelim. Anamın gençlik şeyini şöyle geç.
He?
Burada bir mezar var. Bir bayanın gençlik resmini koymuşlar da.
Evet.
İnşallah rahmet eylesin.
Şimdi burada adet resmini koymak, kimin öldüğünü göstermek için. Ama gerçekten güzel bir sanat eseri yapılmış. Ölüsüne verdiği saygıyı, sevgiyi göstermek, değer göstermek için fazlasıyla bir emek sarf edilmiş.
Değer.
Allah kabul etsin, mekanları cennet olsun. Evet, adetler, gelenekler her zaman farklılık gösterebiliyor ama ortak noktalar ortak yerde buluşabiliyor.
Yeni məzardır.
Şimdi burası şey olduktan sonra bunu yapacaklar.
He.
Şurası var ya.
Buraya çekecekler orada.
Hı hı, evet, oraya taze mezar.
He, şeyini hazırlıyorlar hemen.
Ha, oturmasını bekliyorlar o zaman.
Hani Üstad diyor ya.
Ekrem Bey, bu ora kime ait baba?
Mənim böyük qardaşımın məzarıdır.
Hı hı.
He, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Orada yer yok muydu? Onu ama çek şey İbrahim. Allah rahmet. Ne biçim? Erken öldü ha bu.
Ha, 43 yaşında.
Ya. 43 yaşında gencecik
Gencecik, hayatın baharında giden bir
Marsanlı.
Marsanlı kardeşimiz, değerli bir kardeşimiz, abimiz.
Ali amcanın oğlu, büyük oğlu. Öyle de.
Yalçın'ı görmüştüm önce.
Ha.
Ali amcanın he.
O zaman sağydı değil mi? Doğru, 1993, evet, 2000.
He. He.
Evet.
Ali amcanın büyük oğlu da.
Evet. Aliyev soy ismi yani burası sizin aile mezarlığı hep şey sülale yani akrabalar
Ha.
Burada yabancı yok ki hep.
şeyler. He?
Yabancı yok ki hep.
Hep Aliyev işte, doğru söylüyorsun.
Ali.
Ha.
Birkaç tane Ahmedov var.
He.
Ondan sonra şurada Hacıyev var.
Hacı.
Evet.
Hı hı.
İskender.
Evet.
Hadi sana
Nuri. Yürü.
Evet.
O da.
Nenemizin de soy şey Hüriperi.
Hı hı.
Evet.
Size şey öğretiyorlar mı? Eski Rus yazısını öğretiyorlar mı? Öğretmiyorlar değil mi şimdi?
Traktör.
Türkçe'de şey Azeri Türkçesini öğreniyorsunuz değil mi? Azeri alfabesini öğreniyorsunuz. Bu şey eski yazıyı bunları okuyamıyorsunuz değil mi? Okuyabiliyor musunuz? Hı. Bunu okuyorsun, onu okuyamıyorsun. Öyle mi? Hı. Ne yazıyor orada?
Bakın Üsküdar. Burada ne diyorlar buna?
Hı?
Yonca. Ha, yonca.
Hadi. Şimdi bu salon bizim.
Hı?
Bizim burası.
Bizim değil yani. Hak verdi.
Hı hı.
Hak verdi, hak verdi.
Hı hı.
Çok Cebrail. O.